Videoya girmeden önce kısa bilgilendirme. Arkadaşlar şu an bu izlediğiniz video yaklaşık iki üç hafta öncesine ait. iki üç haftada çok fazla yoğun olduğu için ve ayrıca bir takım sıkıntılar yaşadığı için artı üstüne sınavlar da geldi. Bırakın videoyu editlemeyi, videoyu arası aktarım yapacak zaman bile bulamadım arkadaşlar. Bu için sizden özür diliyorum. İyi seyirler diliyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakalım bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne mi yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte bugün Clash Royale'in ikinci bölümüyle sizlerleyim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yüz kupa olmaya çalışacağız arkadaşlar. Bugün inşallah oluruz. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim. Evet, videomuza geçtik. Kulaklığımızı da taktık ve bastık. Ses açayım biraz. Aha. Hadi bakalım. Pekka'cığım, görevini biliyorsun oğlum. Arkadan da bir silahşör. Tas. Sıkın lan, acımayın hadi. Minyonlar vurun oğlum. Aferin size. Sağa yönel, sağa yönel, sağa yönel. Sinyal ver sağ. Tamam. Onu hallederler. Evet, Mini Pekka gidiyor. İki vuruşta almayı planlıyormuş. İki vuruş. üç yüz yirmi altı milyar. Aha. Abi mızraklı ya. Mızraklı kraldır. Evet, basalım hadi bakalım. Bu yüz kupa olma challenge. yüz kupa biz iki yüz bile oluruz ha. Aynen, biz iki yüz oluruz bugün. Benim oyuna ilk başladığım zamanlardaki klasik kombom buydu. Vur. Devam ki, evet. Çok güzel gidiyor. Aldık ki. Hiçbir şey atmama gerek yok şu an, aldık çünkü. Aldık işte bu. Böyle ne zaman açmayı hedefliyoruz acaba? Neyse girelim. Aha. Haydi bakalım. Ee, şimdi bu sıkıntı. Tamam, silahşörü yolla. Arkadan da ye Allah şövalye. Arkadan bir de okçu. Diyecektim, tezgaha geldik.
Tezgah lan bu. Tezgah lan! Lan!
Şövalyeye vurmayın, deve vurun, deve. Mini Pekka'yı direkt buraya yollamam lazım. Hadi Mini Pekka. Pankekim benim, hadi. Vallahi alamadı kuleyi.
Oğlum hadi be. Aldık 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 aldık. Boşuna uğraşmayın, aldık. Lan zor inşallah. Ya nasıl abi, niye doksan sekiz vuruyordu? iki puanı nereden kırdın? Bas koş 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 mini Pekka koş. Allah kahretsin abi, koş la koş, adam yenecek bizi. Al şunu. Mecburen böyle yapmak zorundayım şu an. Aldık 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 aldık, hadi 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 hadi. Hadi oğlum vazgeçmeyin bu işten. Haydi oğlum. Oğlum Allah kahretsin, çabuk çabuk çabuk. Vur. Vur. İşte. Abi işte bu ya, işte bu ya. Bir maç daha atayım hemen, sonra videoyu kapatalım. Ama bir sonraki videoda arkadaşlar yeni ikinci arenaya geçmeye çalışacağız. Abi çok başarılı şuraya. Evet. Selamun aleyküm. Vuramadı. Mini Pekka. Ya oğlum sen ne yapacağını biliyorsun. Niye benim vuram? Aa! Hadi oğlum. Devolları bir oyalasın. Hadi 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 oğlum hadi. Yeneceğiz yeneceğiz yeneceğiz. Ben bu maçı almadan şuradan şuraya gitmiyorum. Hayda. Hadi lan hadi lan hadi lan, alacak alacak. Vallahi aldı. Hayır. Koşun lan. Çabuk. Vur. Bir tane daha vur. Bu iş bu kadar. Bu iş bu kadar. Bu iş bu kadar. <laughs> Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atıp abone olursunuz. Hiç unutmayın. Haydi görüşürüz.
Kesin kırıldı.